Ankara'ya gideceğiz. Konuğumuz DEM Parti Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç. Sayın Oluç merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Doğrusu sıcak bir gelişmeyle ilgili görüşlerinizi alarak da başlamak istiyorum. Bir yandan çözüm tartışmaları sürüyor ama diğer taraftan saldırılar da devam ediyor. Şu saatlerde de 6 gazeteci arkadaşımız tutuklanarak hapse gönderildi. Bu tutsaklığı nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle böylesi bir dönemde özgür basına dönük bu saldırılar hangi anlama geliyor?
Ya evet, çok üzücü bir durum gerçekten. Özgür basın sürekli bu tür saldırılarla, gözaltı ve tutuklamalarla karşı karşıya kalıyor. Böyle bir dönemde, yani böyle bir dönem derken sadece bu görüşme sürecini kastetmiyorum. Özellikle Suriye'de yaşananlar, sonuçları, işte tabii Kürdistan coğrafyasında atanan kayyumlar, bütün bunları birlikte değerlendirdiğimizde böyle bir dönemde özgür basına yönelik her türlü baskının, her türlü gözaltı ve tutuklamanın, saldırının aslında bir tek amacı var. Gerçeklerin konuşulmasını ve yazılmasını istemiyorlar. Yani hakikatlerden kaçıyorlar. Çünkü özgür basın bugüne kadarki faaliyetine baktığımızda her dönemde böyle oldu. Sadece son zamanda değil, her dönemde özgür basın esas olarak bu iktidarların ya da devletin duymak istemediğini ya da göstermek istemediğini gösteren ve duyuran taraf oldu. Dolayısıyla sürekli bu konuda bir baskıyla karşı karşıya kaldı. Şimdi yine böyle bir durumla karşı karşıyayız. Gazeteci arkadaşlarımız tutuklandılar. Tabii ki kabul edilebilecek bir durum değil, kınadığımız bir durum ve esas nedeni odur. Yani hakikatler yazılmasın, konuşulmasın, sadece iktidara yakın olan basın kendi görüşlerini anlatabilsin ve biat etmeyi sağlasın diye böyle bakıyorlar ve bunun karşısında mücadeleyi elbette ki bugüne kadar yaptığımız gibi sürdüreceğiz. Yani özgür basının susması ya da hakikati görmemesi asla söz konusu olmadı bugüne kadar. Bundan sonra da olmayacak.
Peki, aslında tam da bu dönem hakikatlerin geniş bir biçimde kamuoyuna yansıması gerekiyor. Bu temelde sormak istiyorum. İmralı heyeti bugün Sayın Öcalan ile görüşmek için, ikinci kez görüşmek için Adalet Bakanlığı'na bir başvuruda bulundu. Bununla ilgili çok kısa bir not paylaşıldı ve yine Sayın Buldan ve Sayın Sırrı Süreyya Önder'in bu başvuruyu yaptığı belirtildi. Bu görüşmeye dönük ek bilgiler var mı? Ne zaman görüşme yapılacak ya da heyette başkaları olacak mı? Çünkü Sayın Türk de bu heyete dahil olmuştu. Bu görüşmede yok ama kendisi, öyle bir görüş var, öyle bir duyum var.
Evet. Evet, yani görüşmenin bu hafta olmasını umut ediyoruz. Beklentimiz bu doğrultuda. Çünkü İlk görüşmeden sonra 28 Aralık'taki Sayın Öcalan'la ilk görüşmeden sonra heyet biliyorsunuz bir dizi görüşme yaptı. Siyasi partilerle, cezaevinde bizim tutsak tutulan arkadaşlarımızla, geçmiş dönem eş genel başkanlarımızla görüşmeler yapıldı ve bütün bunların bir sonucu ortaya çıktı. Bir rapor diyebiliriz, bir değerlendirmesi ortaya çıktı rapordan çok. Ve bu ikinci görüşmede bu yapılan ilk görüşmeden sonra yapılanların bir değerlendirmesinin Sayın Öcalan'a sunulması bekleniyor. Dolayısıyla bu hafta içinde umarız bir aksilik olmadan ve zamana çok yayılmadan iktidar bu konuda gereken izni verir ve İmralı'da Sayın Öcalan'la ikinci görüşme gerçekleşir ve o görüşmenin sonrasında da onun değerlendirmelerini, mesajlarını elbette ki hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Heyette Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan bulunacak. Ahmet Türk sağlık durumu çok el vermediği için görüşmeye gitmeyecek.
Evet, şimdilik bu bilgiler var ama önemli bir şey. Özellikle 28 Aralık'taki görüşmeden sonra Sayın Öcalan sürecin başarısı için herkesin yapıcı davranması gerekir mesajını vermişti. Bu bağlamda sorduğumuzda birinci görüşmeden bu yana yaşanan tartışmalardan gerçekten o yapıcılığı bir bütün olarak toplumun geniş kesiminde görmek mümkün mü? Çünkü ısrar ve inatla hala kötücül bir dil kullanan, hatta zehirli bir dil kullananlar var. İktidar içinden de böyleleri var. Bunu nasıl değerlendirmek lazım?
Tabii yani ben hep bu görüşmeler süreci açısından temkinli bir iyimserlikte olmamız gerektiğini düşünüyorum ve bunu da söylüyorum. Elbette ki iyimserlik şu anlamda biz mücadelemizi sürdürerek barış ve demokrasi mücadelemizi en iyi sonucu elde etmek için tabii ki uğraşacağız. İyimserlik bu anlamda ama temkinli olmamız gerekiyor. Çünkü hem sizin değindiğiniz gelişmeler bir taraftan yaşanıyor. İşte biraz evvel konuştuk, gazetecilere gözaltı ve ardından tutuklama ve özellikle Rojava'da saldırılar yaşanıyor. Her gün yeni bir saldırıyla karşı karşıya kalıyoruz ve sivillere yönelik bu saldırılar gerçekleşiyor üstelik. Ve birçok çevre içinde baktığımızda sizin zehirli dil dediğiniz gerçekten üslup açısından uygun olmayan bir barış dönemiyle ya da bir görüşmeler süreciyle alakası olmayan bir dil özellikle kullanılıyor iktidar tarafında. Bunu izliyoruz ve gözlüyoruz. Bunun tabii ki uygun olmadığını söylüyoruz hep. Yani bu mecliste bir kavram vardır.
Kirli dil diye, yani ve Meclis Başkan Vekili zaman zaman milletvekillerini kirli dil kullanmama konusunda uyarır. Dolayısıyla aslında zehirli dil dediğiniz şey biraz kirli bir dil ve bu üsluptan vazgeçilmesi, uzaklaşılması gerekiyor. Bizler en azından tam tersini iddia etseler de DEM Parti hakkında, bunu zaman zaman gazetelerde de yazan köşe yazarları da oluyor. DEM Parti diline, üslubuna, söylediklerine çok dikkat ediyor. Bazen cümlelerimizi kurmadan evvel iki kere, üç kere düşündüğümüz oluyor televizyon programlarında. Aynı şeyi tabii ki diğer taraftan da bekliyoruz ve bunu halk da bekliyor. Çünkü halkta da aslında böyle bir dil, böyle bir üslup çok ciddi bir tedirginlik yaratıyor. İnandırıcılığı kaybolmuş oluyor aslında bu görüşmeler sürecinin.
Şunu sormak istiyorum.
Dolayısıyla
Bunu niye yapıyorlar? Yani sonuçta onlar da deneyimli. Devlet kanadı da deneyimli. Yani Oslo sürecinden bu yana doğrudan görüşmeler yapıyorlar. Ve üstelik dilin etkisinin ne anlama geldiğini de herkesten iyi biliyorlar. Buna rağmen yapmalarını nasıl yorumlamak lazım?
yani iktidar, sadece iktidar diye bakmamak lazım belki ama biz şimdilik iktidar diyelim buna. Esas itibariyle bir güç gösterisi yapıyor. Bir tür aslında psikolojik harekatı sürdürüyor. Bir taraftan bizlere dönük bir güç gösterisi yaparken öbür taraftan da kendi kesimine dönük, kendi seçmenlerine dönük olarak da aslında bütün inisiyatifin ve gücün kendi elinde olduğunu göstermeye çalışıyor. Ama bunu bu dille yapmak gerçekten çok iyi olmuyor. Bazen konuşmalarını izliyoruz iktidar sözcülerinin. Konuşmaların içinde böyle serpiştirdiği
Donma yaşandı Skype'ınızda. Tekrar bir arkadaşlarımız arasınlar. Ben bu arada yine ayrıntıları vermeye çalışayım. Sayın Saruhan Oluç, DEM Parti milletvekili konuğumuz. Peki geldiyse hemen direkt ondan devam edelim. Sayın Oluç, peki arkadaşlar yeniden arayıp bilgilendirinceye kadar dediğimiz gibi 28 Aralık'tan bu yana yaşanan tartışmaları konuşuyoruz. Özellikle iktidarın kirli diline dair görüşlerini Sayın Oluç bizimle paylaşıyordu. Geldi. Sayın Oluç, iktidarın kirli dilini bizimle paylaşıyordunuz. Oradan devam edelim isterseniz, nedenlerini anlatıyordunuz.
Evet, siz niye bu dili kullanıyor demiştiniz galiba. O cevabım geldi mi bilmiyorum.
Evet. Yok, onun cevabı gelmedi. Orada kesildi.
Ha, tamam. Şimdi bu yani iktidar aslında bir tür güç gösterisi yapıyor bize karşı ve tabii ki seçmenlerine karşı, kendi seçmenlerine karşı. Ben çok güçlüyüm, bütün inisiyatif bende ve ne istersem o olacak mesajları vermeye çalışıyor. Bu dilin çok uygun olmadığı kanaatindeyiz o nedenle. Yani kendilerini çok güçlü görebilirler, böyle bir iddiaları olabilir ama bunu bu şekilde
Hı hı.
topluma yaydığınız zaman toplumda yapılanların inandırıcılığı ciddi olarak sorgulanmaya başlıyor, haklı olarak ve çok ciddi bir güven kaybı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla biz bu dili, bu üslubu, bu yaklaşımı doğru bulmuyoruz. Çünkü hiç kimse zorla bir şey yaptırmıyor. Aslında biz barış için, Sayın Öcalan barış için, demokrasi için bir adım atmaya çalışıyor ve bunu zor karşısında kaldığı için değil, tam tersine Türkiye'nin, Türkiye'de yaşayan bütün halkların, herkesin hem ülke sınırları içinde hem de Orta Doğu'da, Kürdistan coğrafyasında iyi adımlar atılabilmesi ve toplum açısından rahatlatıcı sonuçlar ortaya çıkması için, demokratikleşmenin olması için bu adımları atmak için tartışıyor, konuşuyor, değerlendirmeler yapıyor. Dolayısıyla bu ciddiyetle baktığımız zaman bu dilden uzaklaşmanın, bu üsluba sahip olmamanın biz daha doğru olduğu kanaatindeyiz. Ve biz kendi adımıza da gayet ciddi bir dili ve üslubu kullanmayı tercih ediyoruz. Aynı şekilde, aynı tavır içinde, aynı üslupla kendilerine cevap vermemeye özen gösteriyoruz. Bu bizim bir zayıflığımızın gösterisi değil, tam tersine süreci ciddiye aldığımızı gösteriyoruz ve Türkiye'de demokrasinin gelişebilmesi, Kürt sorununun çözülebilmesi barışçı bir şekilde açısından barışın toplumsallaşabilmesi için böyle bir dile ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz ve bu şekilde davranıyoruz.
Peki burada direkt Sayın Öcalan'ın tutumu üzerinden sormak istiyorum. Yani kamuoyuna yansıyan mesajlardan çok açık belli ki Sayın Öcalan gerçekten bu süreci olumlu bir biçimde çözmeye dönük elinden gelen her adımı atacağını söylüyor. Yani bir anlamda bu sürecin başarısı için Sayın Öcalan hazır. Peki Türk siyaseti anlamında düşündüğümüzde, sadece iktidarı kastetmiyorum Türk siyaseti derken, meclis içinde dışında solundan sağına özellikle Kürtlere antipati duyan bir siyasi kesim de var. Bir kısmı tam ırkçılık yapıyor ama diğerleri de daha farklı bir dille iktidar kadar olmasa da Bir bakış açıları var. Sayın Öcalan'ın hazır olmasına rağmen Türk siyaseti diye adlandırdığım o tırnak içerisindeki kesim hazır mı gerçekten?
Yani bu konuda yapılan görüşmeler vardı biliyorsunuz siyasi partilerle. Hem meclisteki siyasi partilerin hepsiyle görüşmeler yapıldı, hem de bizim bileşenlerimiz ve ittifaklarımızla görüşmeler yapıldı. Bir de işte izliyoruz televizyonlarda, çeşitli medya organlarında sürdürülen tartışmalar var. Buradan gördüğümüz şu, esas itibariyle muhalefet açısından baktığımızda muhalefetin yani her ne kadar bu sürecin başarıya ulaşması için hepsinin iyi temennisi varsa da ama gördüğümüz kadarıyla üzerine düşeni muhalefet tam olarak yapmıyor şu anda. Hem Türkiye sahası açısından baktığımızda bu böyle, hem Orta Doğu, Suriye açısından baktığımızda böyle. Halbuki şu çok açık ve net bence ortada. Yani Suriye ile ilgili örneğin somut politik adımları olmayan, politik bir söylemi olmayan ve Suriye'de sadece Rojava'yı, Kuzey ve Doğu Suriye'yi kastetmiyorum. Suriye'nin bir bütünü açısından bir politik hedefe sahip olmayan bir muhalefetin iktidar olması mümkün değil. Orada yaşananları, oradaki gelişmeleri ve elbette ki Kuzey ve Doğu Suriye'de yaşananları dikkate almadan ve bunun içinde çözüm önerilerine sahip olmadan muhalefetin iktidar olması mümkün değil. Bunu çok net olarak söylemek doğru olur diye düşünüyorum. Bu konuda eksikler var. Yani ben konuşulan her şey yanlıştır anlamında bir şey söylemiyorum. Muhalefetin kimi değerli yaklaşımları da var. Ve Türkiye'de tabii ki Kürt sorunun barışçı demokratik çözümü açısından değerli yaklaşımları var. Ama bu konuda muhalefetin daha aktif olması, daha fazla inisiyatif alması, özellikle demokratikleşme konusunda, toplumsal barışın ve toplumsal uzlaşmanın gelişmesi konusunda ve barışın toplumsallaşması konusunda muhalefetin daha aktif olması gerekiyor. Daha fazla söz kurması gerekiyor. Yani iktidar bir kere iyi bir şey söylüyorsa muhalefetin 3 kere iyi bir şey söylemesi gerekiyor. Bu konuda eksikler var bizim gördüğümüz ama elbette ki görüşüyoruz, tartışıyoruz. Muhalefetin de bunun daha fazla farkına varmaya başladığını görüyoruz. Dolayısıyla umutsuz değiliz bu konuda elbette ama eksikler olduğunu mutlaka görmek lazım. Çünkü Türkiye'de Kürt sorununda demokratik ve barışçı bir çözüm için adımlar atılmadığı sürece, yani hani bizim şöyle bir iddiamız yok. Bir iki haftada bütün 100 küsur yıllık sorun çözülür diye bir iddiamız yok elbette ki ama Bu sorunun çözülmesi konusunda bir ortamın gelişmesi, adımların atılması, zeminin olgunlaşması çok önemli ve muhalefet bu konuda üzerine düşeni yaparsa, daha aktif olursa, daha belirleyici adımlar için konuşmaya başlarsa, özellikle demokratikleşme açısından ve mecliste yapılabilecekler açısından daha net bir söyleme ve fikre sahip olursa önemli olacağını düşünüyoruz bunun.
Peki.
Bizim yaklaşımımız bu şekilde. Yani şu ana kadarki atılan adımları, bu heyetimizin yaptığı görüşmelerdeki tutumu elbette ki kıymetli buluyoruz. Kaygıları olduğunu ifade ettiler çeşitli şekillerde. Bunları gidermek için biz de elimizden geleni yaptık heyet olarak. Fakat bunun yetmediğini de elbette ki ifade ediyoruz. Daha fazlasına ihtiyaç var. Çünkü bu konu Kürt sorunun demokratik ve barışçı çözümü hem Türkiye açısından hem Orta Doğu açısından, Suriye açısından, Irak açısından, İran açısından baktığımızda sadece iktidarın insafına bırakılabilecek ya da sadece iktidara bırakılabilecek bir konu değil. Bunun mutlaka toplumsallaşabilmesi gerekiyor ve bütün hassasiyetlerin gözetilerek toplumda geniş bir barış ortamının ve zeminin gelişmesi gerekiyor.
Oluşması.
O nedenle daha aktif olmalarını doğrusu bekliyoruz.
Peki son olarak da şunu sorayım. Özellikle iktidar temsilcileri ısrarla iyi konuşan da kötü konuşan da silah bırakma çağrısını öne çıkarıyor. Ama aynı silah bırakma çağrısını öne koşanlar aynı zamanda da korkunç bir biçimde Kürt'e karşı silah kullanıyorlar. Muhalefete karşı silah kullanıyorlar. Rojava'da sivilleri katlediyorlar, insanlık suçu işliyorlar. Bu tezatı nasıl açıklamak mümkün? Yani çözüm istemek ama diğer taraftan da savaşı ve şiddeti büyütecek yeni adımlar atmak. Bu değişecek mi gerçekten?
Yani bunun değişmesi için bizler mücadele ediyoruz. Yoksa bu çelişki bu şekilde devam ederse tabii ki olumlu havanın gelişmesi çok zor hale gelir. Yani örneğin Kuzey ve Doğu Suriye'de Rojava'ya dönük saldırılar devam etmesi hiç kimsenin istediği bir şey değildir esas olarak. Yani Kürt halkı açısından baktığımızda bunu demokrasi güçleri de istememelidir. Çünkü Suriye'deki iç savaşın Türkiye'ye yansımaları çok ağır olmuştur. Her anlamda ağır olmuştur. Ve bu savaşın devam etmemesi, çatışmanın devam etmemesi büyük önem taşımaktadır. Ayrıca hepimiz biliyoruz Kuzeydoğu Suriye'de yaşayan özellikle Kürtler açısından söylüyorum ama o bölgede yaşayan sadece Kürtler yok elbette ki. Araplar, Türkmenler, Ezidiler, Hristiyanlar, çok farklı halklar ve inançlar var. Ama Kürtler açısından baktığımızda Türkiye'de yaşayan Kürtlerin kardeşleridir, akrabalarıdır, dostlarıdır. Yani oraya yönelik yapılan her saldırı, oraya yönelik yapılan her Oluşmuş olan demokratik yönetimi tahrip edici adım herkesin vicdanında ve kalbinde derin bir yara açmaktadır. En son işte yapılan saldırıları biliyoruz. Sivillerin de hedef alındığı maalesef o saldırıları da biliyoruz. Dolayısıyla bunun sürmemesi büyük önem taşıyor. Yani iki anlamda hem Türkiye sınırları içinde yaşayan Kürt halkı açısından hem ahlaki hem vicdani bir mesele, tabii ki politik bir mesele ama aynı zamanda Suriye'nin içindeki çatışma ortamının devam etmemesi açısından da baktığımızda son derece kritik bir konu. İkisi bir arada yürümez. Yani biz hep şöyle diyoruz. Yani biz Türkiye için ne istiyoruz diye soranlara diyoruz biz Türkiye için demokrasi, adalet, barış istiyoruz ve halkların eşit koşullarda bir arada yaşamasını istiyoruz. Eşit koşullarda. Suriye için ne istiyoruz? Suriye'de de aynı şeyi istiyoruz. Yani çünkü Suriye'de de farklı halklar, inançlar var ve eşit koşullarda bir arada yaşamalılar ve demokrasi içinde adil bir biçimde yaşamalılar diyoruz. O yüzden yani Türkiye için istediklerimizi Suriye için de istiyoruz. Türkiye'de yaşayan Kürt halkı için istediklerimizi Suriye'de yaşayan Kürt halkı için de istiyoruz. O nedenle bizim açımızdan mesele çok net ve açık ortada aslında. İktidar da bunu biliyor, farkında. Yeni bir durum değil bu esas itibariyle. Dolayısıyla hakikaten barış isteniyorsa, hakikaten bölgesel anlamdaki Kürt sorunu bugün baktığımızda artık yerel bir sorun olmanın çok ötesinde bölgesel bir çözüme ulaşılması gerekiyor. Aynı zamanda küresel güçlerin içinde olduğu bir süreçten söz ediyoruz. Dolayısıyla bu meselenin bölgesel çözümünde barışçı ve demokratik bir şekilde gerçekleşmesinin yolunun ne olduğu biliniyor. Biz bunu söylüyoruz hep iktidara ve Türkiye'deki devlet yapısına, muhalefete de anlatıyoruz elbette ki ve bu konuda çok kararlıyız. Yani yıllardır bu alanda sürdürülmüş olan yanlış politikaların, Türkiye'deki iktidar ve devlet açısından yanlış politikaların faturaları çok ağır oluyor Türkiye toplumu için. Artık bu yanlış politikalardan uzaklaşılması gerekiyor. Uzatılmış olan barış elinin mutlaka tutulması gerekiyor ve gerçekten Kuzey ve Doğu Suriye'de, Rojava'da da, Suriye'nin tamamında da barışçı bir ortamın, anayasal bir rejimin, demokratik anayasal bir rejimin oluşması için çaba sarf etmek gerekiyor ve savaşmış olanların masa başında oturup demokratik bir Suriye'yi eşit koşullarda oluşturmaları, inşa etmeleri gerekiyor.
Peki. Peki.
Bizim yaklaşımımız bu. Umarız Türkiye'de de iktidar bu yaklaşıma esas itibariyle sahip olur ve bütün bu farklılıklara saygıyla yaklaşır.
Bu farklılıkların ayrıştırıcı değil, tam tersine bütünleştirici bir özelliğe sahip olduğunu Suriye coğrafyasında da Türkiye coğrafyasında da anlayışla karşılar.
Alın.
Ve bu sonuçta iyi bir yere doğru gidilebilir. Ama aksi takdirde yaşananlar mutlaka olumsuzlukları geliştirmeye devam edecektir. Olmamasını diliyoruz ve olmaması için de mücadele ediyoruz.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Saruhan Oluç. Zaman ayırdığınız yayınımıza katıldınız. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.